İstanbul, evimiz, işimiz, okulumuz, hayatımız. 16 milyon İstanbulluyuz. 7'den 70'e hepimiz İstanbul'da yollardayız. Eve, emeğe, geleceğe, yaşama açılan, bizi sevdiklerimize kavuşturan yollardayız. Ama hep yollardayız. İstanbullular olarak yılda yaklaşık 30 günümüzü bir yerden bir yere gitmek için harcıyoruz. Bu sorunu çözmek kolay değil. Ama yapabiliriz. Hızrayla trafikte geçirdiğimiz süreyi kısaltabilir, hayatlarımızı rayına sokabiliriz. İstanbul'un ana ulaşım koridorunu oluşturacak HIZRAY'la İstanbul'un hızına ve kentimize yakışır konforlu bir ulaşımı hayata geçirebiliriz. Sabiha Gökçen Havalimanı Beylikdüzü arasında yaklaşık 100 dakika süren yolculuk süresini 50 dakikaya düşürebiliriz. 74,5 kilometre uzunluk ve 13 istasyonla 12 transfer merkezinde tüm metrolara ve tramvaylara aktarma yaparak günde 1,5 milyon yolcu taşıyabiliriz. İstanbul Boğazı'nın altından geçen 3,4 kilometrelik tek tüp tünelle iki kıta arasında hızlı ve kesintisiz bir metro yolculuğu sağlayabiliriz. Finans merkezi, 4. Levent gibi uluslararası ticaretin merkezlerine hız kazandırabiliriz. Sanata, tarihe, İstanbul'un eşsiz güzelliklerine ulaşımın konforlu ve hızlı olmasını sağlayabiliriz. Dünyanın dört bir yanından merakla geleni doğudan batıya etkin ve yaygın aktarmalarla kuzeyden güneye hızlı ve konforlu bir şekilde taşıyarak ağırlayabiliriz. Her türlü hava koşullarında işimize, evimize, sevdiklerimize kesintisiz, güvenli ve hızlı erişimi sağlayabiliriz. Günde binlerce aracın trafiğe çıkmamasını sağlayarak karbon salımını azaltabiliriz. Araç değil, insan taşıyarak trafikteki motorlu taşıt sayısının azalmasıyla daha rahat nefes alabiliriz. Sürdürülebilir çevreci şehircilik anlayışıyla planladığımız Hızra'yla İstanbul'umuza daha iyi bakarak geleceğimize çok daha güzel bir İstanbul bırakabiliriz. Hızlı ve konforlu bir ulaşımla İstanbul'un doğu-batı aksında düzenli kentleşmesini kontrol altına alarak kuzey ormanlarını yapılaşma baskısından, betondan uzak tutabiliriz.
Sevgili İstanbullular, HIZRAY İstanbul'un çok önemli bir ihtiyacı. Özel otomobil kullanan binlerce kişiyi toplu ulaşıma çekecek çevre dostu, hızlı, güvenli, konforlu bir ulaşım alternatifi. Aklın ve bilimin ışığında azimle çalışarak İstanbul'un trafik sorununu beraberce çözeceğimize tüm kalbimle inanıyorum. 16 milyon İstanbullu bir araya geldiğimizde çözemeyeceğimiz hiçbir sorun yok. Hep birlikte başaracağız.